Günaydın. Rahat bir oturuşa gel ve dikkatini nefesine yönlendir. Burnundan nefes al, karnını bir balon gibi şişir. Nefesi verirken karnın hafifçe nasıl içeri doğru çekiliyor fark et. Burnundan al nefesi, karnın dolsun, büyüsün. Nefesi verirken göbek deliğin içeri doğru çekilsin. Şimdi başını rahat bir şekilde bir omzuna doğru düşür. Sanki başın ağır bir top, ağırlığını bırak yer çekimine doğru. Sonra yavaşça ortaya gel ve diğer tarafa doğru düşür. Omuzların kulaktan uzakta olsun ve tekrar ortaya gel. Şimdi çeneni göğsüne yaklaştır. Bir gıdık yarat. Boynun arkası, üst sırtın açılsın. Ve tekrar karşıya gel. Şimdi başını bir yöne doğru çevir. Çeneni içeri alarak büyük bir daire çizerek başını ters yöne çevir. Ve ortaya gel. Şimdi diğer tarafa başını çevir ve çeneni içeri alarak büyük bir daire ve tekrar karşıya bak. Şimdi bir koltuk altına doğru başını düşür. Bakışın koltuk altında. Boynun rahat, omuzlar kulaktan uzakta ve gel ortaya. Şimdi diğer tarafa. Ve gel ortaya. Şimdi ayağa kalkacağız. Hamağının hemen önünde dik bir duruşa gel. Nefes alırken kaldır kollarını gökyüzüne. Nefes verirken hamağından geçir. Artık koltuk altında ama. Dizlerini bük, bir oturuşa gel. Kalçanı yere doğru ağırlaştır, böyle yukarı kalkmasın. Bırak kalçanı yere doğru. Ayak tabanların eşit mi? Düzenle.
Şimdi nefes alırken kollarını geriye al, bacaklarını gerdir ve uza iyice ters yönde. Nefesi verirken yumuşakça öne doğru git. Karnını sık, kalçanı sık, beline yük binmesin. Tekrar aldığın nefesle geriye. Uza. Verdiğin nefesle yumuşakça öne. Geriye giderken de yumuşakça arkaya ve uza ve tekrar öne. Şimdi pedaling yapacağız. Önce tek dizini bük, topuğunu yere doğru bastır ve diğer topuğu bastır. Değiştir. Topuğun yere gelmiyorsa sorun değil. Amacımız bacakların alt arka kısmını açmak. Şimdi iki topuğunu birden yere bastır, parmak ucunda yüksel ve tekrar yumuşakça geriye. Ellerini iyice geriye doğru uzat ve bir yana doğru bükül. Gel ortaya, kalçanı fazla hareket ettirmeden. Hareketi üst gövden yapsın. Ve gel ortaya. Diğer tarafa, iyice esne ve öbür tarafa. Bedenin yan tarafı açılıyor. Şimdi bir yöne gittiğinde iyice uzamak için belki diğer elinle ters el bileğini tutup iyice çekip biraz streci arttırmak isteyebilirsin. Ve diğer tarafta da. Ve gel ortaya. Tekrar yumuşakça başa dön ve kalk ayağa. Şimdi hamağına yüzünü dön. Bacaklarını eklemden çevir. Kalça ekleminden ve kuyruk sokumunu aşağıya doğru kaydır ve karnını sık. Dik bir duruşa gel. Şimdi hamağını tut ve sağ ayak bileğini hamağa geçir. Sağ kalçanı aşağıya doğru bastır, yukarı kalkmak isteyecek ve kollarını aç yanlara doğru. Şimdi dışarı hamağını it. Dışarı. Kalçan biraz hareket edebilir ama üst gövdeni hep karşıda tutmaya çalış. Dışarı. Aç, kapa ve gel ortaya. Şimdi ayak bileğine tekrar ayak bileğindeyiz. Ayağın flex'te, kaldır kolları yukarı. Nefes verirken belden ikiye doğru katlan ve ayağın altından tutabilirsin, ayak bileğinden tutabilirsin. Öne eğil ve tekrar doğrul. Omuz hizasında hamağını tut ve ayağının çukurunu yerleştir hamağa. Ve it ileri doğru hamağını.
Arkadaki topuk yerde kalabilir veya yerden ayrılabilir. İkisi de doğru. Ve gel ortaya. Şimdi dizinin arkasını geçir. Dizini bük, ayağın point'te kitle hamağı. Kolların ileri doğru uzasın. İpin üzerinde yukarı uzasın ve öne doğru it iyice kendini, aç göğsünü tavana doğru. Boynunda bir acı yoksa tavana, varsa tam karşıya. Şimdi tekrar geri gel. Sol ayağını sola doğru çevir. Kalçaların ve omuzların üst üste ve tam karşıyı göstersinler. Kollarını iki yana aç ve ikinci savaşçı için yana doğru, hamağına doğru bedeni götür ve bakışını hamağın içindeki eline doğru gönder. Bedenin ileri doğru gitmek isteyecek, izin verme. Kalçaların ve omuzların hep aynı hizada olsun. Şimdi tekrar ortaya gel ve ayak bileğini geçir. Sağ elinle hamağının iki kanadını tut. Sol kolunu kaldır yukarı, kulağının yanından yine hamağının iki kanadını tut ve önce kollarını düzleştir. İt hamağını. Bu bedenin yan tarafını açacak. Şimdi bacağını da it, iç bacak da devreye girsin, açılsın. Bedenin içe dönmek isteyecek, izin verme, tam karşıya aç. Ve gel ortaya. Şimdi hamağına sırtını dön. Dizlerin bitişik bir arada. Nefes al, kaldır kolları yukarı. Nefes ver, omurlarını tek tek aşağıya doğru indir. Nefes alırken yarı yol açıl. Bacak geriye doğru uzuyor hamağın içindeki ve omurga dümdüz bir masa gibi. Nefes ver, katlan öne. Nefes al, arkadaki bacağını it. Burnun diz kapağına yakın ve nefes ver, gel öne. Şimdi istersen blok veya kitap kullanabilirsin. Sağ elinin altına blok veya kitabı yerleştir ya da yerde de kalabilir elin ve bedeni bir twist'e çevir, döndür. Gel ortaya, eller tekrar tekrar yerde ve bir daha geriye doğru git. Ve gel ortaya. Sol dizini karnına çek. Sol ayak point'te, koy dizini yere ve geriye doğru gönder kalçanı. Sağ kalçanın ön tarafı açılıyor. Ve gel öne, hamaktaki ayağını indir ve çocuk pozunda dinlen. İstersen kolların önde olabilir veya arkaya alabilirsin. Başın, omuzların, boynun rahat.
Şimdi bir oturuşa gel. Hamağının hemen önünden kollarını uzat ve ellerle dolayarak tut. Nefes al. Nefes verirken çeneni göğsüne yaklaştır. Hayali bir duvardan omurlarını tek tek ayırdığını düşün ve göğsünü diz kapaklarına doğru bastır. Bir nefes al ve verirken tek tek omurlarını hayali duvara tekrar yasla. Al nefes. Verirken tekrar. Göğsünü dizlerine doğru bastır. Nefes al. Verirken en alt omurdan başlayarak teker teker omurlar üst üste. Ver nefes ileri. Bu sefer kalçanı ayır topuklarından ve it bedenini ileri. Şimdi sağa sola üst gövdeyi çevir. Yine kalçaların ve dizlerin çok fazla hareket etmiyor. Üst gövden yapıyor hareketi. Ve gel ortaya. Kalçanı topuklarına götür ve omurlarını tek tek üst üste diz. En son başın. Şimdi ayaklarını önüne al. Dizlerin bükülü. Ayak tabanların yerde ve omurga dimdik. Nefes al. Verirken göğsünü diz kapaklarına it, it. Nefes alırken kaldır kalçanı yukarı. İt yukarı kalçanı. Omuzlarını ve göğsünü aç. Tavana bakabilirsin. Geriye bakabilirsin. Başın rahatsa iyice geriye bükebilirsin. Şimdi çene içeri ve bir tekrar oturmaya gel. Nefes al. Verirken it, it göğüsleri dize. Nefes alırken kaldır kalçanı yukarı. Aç omuzlarını, başını bırak geriye, rahatsan. Ve çene içeri, tekrar kalça yere. Al nefes. Ver, ver. Nefes alırken kaldır kalçayı yukarı. Şimdi topuklarını yükselt, kalçaları düşürmeden hafifçe öne doğru gel. Bacakların ön tarafında bir streç arıyoruz. Ve tekrar geriye gel ve otur. Şimdi tekrar ayağa kalkacağız ve yüzü hamağa döneceğiz. Tekrar bacakları eklemden çevrili, topuklar bir arada. Şimdi sol ayak bileğini yerleştir. Kalçalarını hizala, kollarını iki yanlara aç. Bacağını dışarı it. İt.
Kal ortada. Kaldır kolları yukarı, nefes al. Verirken belden ikiye doğru katlan. Burnunu diz kapağına iyice yaklaştır. Tekrar doğrul. Ayağının çukur kısmını yerleştir. Ellerin omuz hizasında hamaktan tutarken it bacağını öne. Kalçaların dönmesin. Kalça kemiğin tam karşıya bakıyor. Geriye gel, dizinin arkasını geçir ve kitle ayağı. Kolların gevşek. Şimdi yukarı doğru uzasın. Göğsünü tavana doğru aç. Ve gel geriye. Sağ ayağını sağa doğru çevir. Omuzların, asistlerin üst üste, aç kolları ve ikinci savaşçı için hamağın içine doğru gidiyoruz ama üst gövde hala kalçaların üzerinde. Gel geriye. Şimdi ayak bileğini geçir. Sol elin hamağın iki kanadını tutuyor ve sağ yukarıdan kalksın. Tut hamağının yine iki kanadını. Önce kollarını gerginleştir. Şimdi bacağını da it. Ve gel geriye. Şimdi sırtını hamağa dön. Dizlerin bir arada. Nefes al, kaldır kolları yukarı. Nefes ver, öne doğru katlan. Nefes alırken yarı yol açıl, arkadaki bacağını uzat, omurga dümdüz. Nefes ver, öne katlan. Al nefes, bacağını dümdüz geriye doğru it. Ver nefes, gel öne. Şimdi nefes alırken sol el yerde, sağ kolu kaldır gökyüzüne ve bedeni iyice bir twist'e çevir. Döndür, döndür gövdeni ve gel ortaya tekrar. Tekrar geriye, burnun dizine yaklaşıyor ve gel öne. Sağ dizini yukarı kaldır ve yere koy şimdi ve geriye doğru it hamağını. Ve gel öne, hamaktaki ayağını çıkar. Yine çocuk pozunda dinlen. Ve şimdi tekrar kalk. Hamağının tek bir ucundan, incecik bir noktadan tutup hamağını böyle bir çarşaf gibi silkele. Sırtını hamağa dön. Kolların arası açık olsun. 1, 2, 3 tane hamağını topla. Tek dizini karnına çek. Hamağı aşağı doğru bastır, kalçanı yerleştir ve otur. Ve dizlerinin arkasına kadar hamağını uzat.
Melek kanatları yapacağız. Kollarını kaldır. Kumaşın arkada gergin olsun. Omurga dik ve kendini salla. Bacaklar bir arada, omurgan uzun, kolların yukarıda bir V harfi gibi açık. Gözlerin kapalı, yüzüne vuran rüzgarı fark et. Şimdi hafifçe ağırlığını öne doğru verirsen göğüs ve omuz bölgen biraz daha açılacak. Kendini öne doğru bırakmayı düşün. Şimdi geriye gel, kollarını çıkar. Hamağın o ince uçlarından tut sana yakın tarafından. Bacakları biraz arala. Şimdi yavaşça geriye doğru yatmaya başla. Kalçalarını sık ve kalça kemiğini tavana doğru yükselttikten sonra omuzlarını ve göğsünü açarak bırak kendini geriye. Kalçalar mutlaka sıkı. Ayak bileklerinden tut ve ayak bileklerin ellerini çeksin. Kalçan tavana doğru itilsin, beline yük binmemesi için. Şimdi yavaşça bırak ayak bileklerini. Önce çeneni içeri al ve sonra kalk. Şimdi hamağın içine geçiyoruz Şavasana'ya. Başın rahat olsun. Başın hamağın içinde. Sonra ayaklarını topla ve hamağını ileri doğru it. Ve gözlerini kapat. Bütün bedeninin ağırlığını hamağına, yer çekimine teslim et. Güne daha iyi başlamak için tüm beden parçalarını çalıştırdın, esnettin. Eğer vaktin varsa burada 7 dakika kalabilirsin. Eğer yoksa da en azından bir 2 dakika ver kendine. Zaten bütün gün koşturacaksın. Çok teşekkür ederim. Mutlu günler.